Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu arada bin abone olduk. Güzel yorum yapan, abone olan, izleyen herkese teşekkürler. Allah razı olsun onlardan. Değil mi anne?
Tabii canım. Tabii bir de bin kere Allah razı olsun.
Bugün ne yapacaksın? Ne yemeği yapacaksın?
Bu patlıcan yemeği yapacak. Ya hamur yoğurup sadece cizleme yapacaktım. Bu anda hiç hamur yoğurasım yok. Aşı olduk çünkü.
Evet.
Üçüncü aşımız olduk Allah'ın izniyle.
Üçüncü doz.
He, de.
Büyük babam ve babaannem aşıları ne oldu arkadaşlar? Sağlık ocağında değil mi?
He, he, sağlık ocağında.
Randevu aldınız mı?
Baban alıvermişler randevuyu. Hemen gidin dedi, hemen gidin. Vallahi aceleden gittik. Bir bardak çayımı şey, lavaboya aşağı döktüm. Gidiyoruz diye. Barakada vurdular. Altı kişi olmayınca vurulmaz diyorlardı. Habire geliyorlar. Şu kara suyu çıksın da. Bu ona elime hamura süremiyorum çünkü. Ay. Üstüne yatamazsınız diyorlar. Bilmiyorum. İki aşı vurunduk.
Evet doğru. Öyle diyorlar.
İki aşı vurunduk. Hiç saymadıydık. Bu korkutuyorlar bizi. Kara suyunu ben kaynatarak çıkarıyorum oğlum. Tuzlu suyuna. Ha, şöyle. Kara suyu çıksın. Bunu doğrayayım da ya da. Salatam nerede? Ay. Gidiyor, çoluğunu çocuğunu toplamış birisi parka gidiyor. Termosa çayını yapmış. Piknik sepetini almış. Bak sabahleyinden gidiyor saat on birde. on bire olmadıydı bile biz aşıdan gelirken.
Ben bu arada geçmiş olsun demedim, geçmiş olsun.
Sağ ol. Şurada şey var, bizim tanıdık var, Kastamonu Tosyalı. Onda ezan şeyde rast geldik, sağlık ocağında. O da karısıyla gitmiş.
Kalabalık mı?
Sen, yok kalabalık değil de gelene vuruyorlar yani. Gelene vuruyorlar. Geç bir çocuk biz vurunduk, dedenle ikimiz. Ondan sonra geç bir çocuk vurundu. Ondan sonra işte bizim Kastamonu Tosyalı karısıyla geldi. Onunla girdiler ikisi. Geliyor, habire geliyorlar. Genç, yaşlı, hepsi geliyor. Oğlum, ablam bile vurundu. Baksana birinciyi.
Bütün herkese geçmiş olsun.
Vallahi. Biz gayrı vurulmayacakmışız. Son. Sağlıkçı bir şey demiyor oğlum ya. Sağlıkçı hiçbir şey demiyor. Bir on dakika oturun diyor. Ondan sonra gidebilirsiniz diyor. Yani o bu işte üzerine yap, yatmayın. Bilmem hani banyo olmayın. Öyle diyorlar. Ay gözüme kaçtı. Aslında şu anda belli şey etmezmiş. Sonra belli oluyormuş. Bu şimdi Alman'ı bulduk. Önce Çin'i bulmuşum. Böyle. Kaynasın da biraz kara suyunu çıkartalım. Tamam olabilir. Kaynasın, kara suyu çıksın da süzeceğim. Ondan sonra piyazını öldüreceğim, tepesine devireceğim.
on beş dakika beklesin.
Ha, ha, kaynasın, kaynasın. Kara suyu çıkınca nasıl şey oldu?
Vallahi vitamini gitse de gitmese de ben böyle haşlamayınca sevmiyorum. Soğanı koyuyorum bak. Doğradım da önce. Ne kadar az akıyor şu şey ucundan emziğin. Bitmiş gayrı ha. Biraz az geldi ya. Biraz da margarin var. Soğana bak ya. Domatesi yıkadım ha. Bir de çeşmeye tutar. Hadi bir şey yok. Yıkıyorum. Ben de bu korona zıkkımında var ya. Pazardan geldiğim gün yıkıyorum. Süzgeçlere koyuyorum, öyle yerleştiriyorum dolaba. Ondan sonra bir de tekrar yemeğe katar ha. Bol kompostuluk geldi oğlum. Yerişemedik. Sağlık ocağına gidiyoruz diye. Peşine geldi bu oğlum. Bir on kilo alalım dediydi.
İktiba aldın aldın sonradan alınca kurtlu çıkıyor, kuvvet çıkıyor içinden, kurt çıkıyor. Şık derisi gibi ya, domatesli ya. Sana bir gün, bir cuma şey alıversem, e, hobi alıversem bir kutu, camiye gider dağıtır mısın oğlum?
Dağıtırım. Niye, ne oldu ki?
Vallahi şaka değilim. Ya ne bileyim, yaşlıların canı için. Çok severlerdi. Baba deden de, kasap deden de çok severdi. Zekiye babaannen de çok severdi.
Öyle mi yıl dönümü mü?
Yo, ölüm yıl dönümü on dokuz Mayıs bayramı günüydü babaannen. Kasap deden de Cuma yok. Eylül'ün on yedisiydi. on beş sene oldu kasap deden öleli.
iki bin altıda öldü.
Tabii.
Ben iki bin beş
İkisi de çok severdi tatlıyı. Bir kutu hobi alıversem marketten. Yani dedenle Cuma'ya giderken dağıtacağını bilsem vallahi alırım oğlum ya.
dağıtırım ki.
Heh. Sen dağıtırım da ben alayım.
Ben iki bin beş doğumluyum, o iki bin altıda öldü.
Ha bir yaş, bir yaşındaydın sen kasap deden öldüğünde.
Evet.
Sen öyle de tamam.
Tamam.
Sen al, dağıtırım da ben alayım yani. Hepsi toprak yalıyor. Benim anam babam toprak yalıyor. Kasap deden, Zekiye babaannen hepsi toprak yalıyor oğlum.
Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Amin, amin, amin. Allah'ım toprakları bol olsun. Allah cennet kapıları açsınlar.
Tamam, bu da oldu. Onu da.
Geçen sene aldığın sarımsak.
Ha, geçen sene aldığım sarımsak bak. iki bin yirminin son sarımsağı. Taşköprü. Allah'ım kendi sarımsağın gibi yok ya.
Ağustos'un başına doğru çıkar pazarlara.
Memleketimiz. E?
Ağustos'un başına doğru.
He. Buzluğa koyunca tadı gider diyorlar. Hiç de tadı gitmiyor. Aynı yemeğin içinde aynı tadı veriyor. Yani her memleketin sarımsağı var ama oğlum işte alışmış. Bizim kendi sarımsağımız tabii başka. Belki öteki memleketlerin sarımsağı da şey iyi.
Kastamonu Taşköprü'nün meşhur.
Ya onlara da hakaret etmeyelim. Onların da her yörenin bir şeyi var.
Ama Taşköprü'nün meşhur diye biliniyor.
Tabii. Meşhur işte adı oldu. Adı çıkmış. Yani diyorlar ya Adana karpuzu, Çorum leblebisi, Taşköprü sarımsağı, Kastamonu kebabı. Sıcak su. Tamam. Tuzu, biberi hepsi girdi. Sarımsağını sonra katmak daha iyiymiş ama ben önce katıyorum. Tamam.
Kaç dakikada pişer?
Bu da oldu. on beşte haşlanmış patlıcan. on beş dakikada pişer.
Kesme makarnasının erişteyi suyunu koydun.
Eriştenin suyunu koydum.
Tuzunu da koyayım önce de. Ah, kaynasın. Bu kapağını da alayım. Erişte getireyim içeride. Kesme makarnası. Elimizde kesiyoruz bak.
Bazı yerlerinki kalın oluyor anne.
Kalın oluyor ya. Çok kalın kesiyorlar. Hadi. Tamam, bunu da koydum buraya.
Kaç dakikada pişer o?
Vallahi on dakikada pişer oğlum, ince. Hamurum ince. Kalın değil. Ben şimdi salata yediğim şurada. Ne kadar suyu koysam, ne kadar şeysem kuruşuyor. Dün şeyde Vatan T V'de bir program var. Çift, ama Çiftçi T V'de. Kız şeyden aldı, ısırdı. Ay bu tadı bulamıyoruz dedi marketlerinde dedi.
Or- organik ya.
He, bahçeden aldı, ısırdı.
Güzel.
Elmaları.
Organik her zaman güzel.
Şey, kızın adı hatırlayamadım ya. En çok da bunun şeyini seviyorum. Dolmasını bile seviyorum bunun. İri ya, uzun ya. Eline yemiyor. Kuru makarna bakkalınkinden daha tez pişiyor, görüyor musun?
Üstüne bir de yağlı sos.
He. Evet, çok.
Altını da kapatayım. Ben namazı kılana kadar şişsin. Tamam.
Tamam.
Biraz da tereyağı katayım da. Sade tereyağı katarsam biraz ağır geliyor. Nasıl gözüküyor makarna? İnce mi, iri mi?
Güzel güzel görünüyor.
İri mi ince mi? Bak. Az bir makarna görüyor musun? Ne kadar oluyor işte. Bunun kadardan da yumurta galiba. Mis gibi kokuyor tereyağı, görüyor musun? Bu da ceviz.
Çok da güzel görünüyor. Bu anne ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun. Herkese afiyet olsun.
Allah ne verdiyse bu onda menümüzde bu vardı. Patlıcan yemeği, yoğurtlu çorba, erişte, el kesmesi.
Erişte.